Merhaba, ben diş hekimi Doçent Doktor Feyza Eraydın. Bugün hastamız Uğur Bey ile birlikteyiz. Uğur Bey kliniğimize ön bölge estetiğinden şikayetiyle geldi. Çünkü gülümsediğinde daha önceden yapılmış işlemleri artık eskidiği için çok güzel bir simetriye sahip değil. O yüzden yavaş yavaş işlemlere başlayacağız. Ön bölgede bir tane sağ santral dişine, sağ kesici dişinde eski bir dolgusu, pinli bir dolgusu var. Dişinin renkleşmesine neden olmuş. Diş etlerinde asimetriler var. Sağ taraftaki ikinci kesici dişi daha az görünürken sol taraftaki daha fazla görünüyor. Veya arka bölgede aslına bakarsanız birazcık da ortodontik tedaviye ihtiyacınız var. Hani ideal dizilimi elde edebilmek için ama hani hızlı bir çözümde istediğiniz için azıcık o dişlerin pozisyonlarını biz kaplamalarla veya dolgularla düzenlemeye çalışacağız. Şimdi öncelikli olarak yapılmış dolguları birazcık şekillendirip önceki dolguları beyazlatma ve temizlik işlemine geçeceğiz. Daha sonrasında tekrar gülümsemenizi değerlendirip dolgulara, gerekiyorsa kaplamalara karar verip o işlemleri yapacağız. Sevgili Uğur Bey'imizin daha önceden yapılmış dolgularını çıkarttık. Çünkü onlar çok fazla hacimli dolgulardı ve diş etlerine de baskı yapıyor. Diş etlerinde şişip kızarıp hatta kanamasına neden oluyordu. Onları çıkartıp temizledik. Şimdi diş eti seviyelerini uyumlandırmamız gerekiyor. Çünkü sağ ve sol tarafta bir simetri olmasını isteriz. Hatta ön iki diş etinin daha yukarıda, yandaki dişlerin biraz daha aşağıda ve köpek dişlerinin daha belirgin olması için diş etinin daha yukarıda olmasını isteriz. Bunun için lazer uygulaması yapacağız. Ağrısız, herhangi bir şekilde hastayı rahatsız etmeyen bir işlemdir ve tedavi sırasında da veya sonrasında da kanama olmaz. Sadece hastalarımızın dikkat etmesi gereken şey çok fazla fırça darbesiyle temizlemek yerine yumuşak yumuşak, yumuşak uçlu bir fırçada tercih ederlerse daha güzel bir iyileşme süreci oluyor. Şimdi isterseniz lazerle diş etlerinin kesimine geçelim.
Evet, bugün neler yaptık? Bugün hastamızın öncelikli olarak diş etlerini kestik. Bu ne demek? Diş etlerini daha simetrik hale getirdik. Çünkü çapraşıklık nedeniyle veya daha önceki dolgu nedeniyle diş etleri farklı şekillenmişler. Halbuki olması gereken anatomik normlarımız var. Onlara yakınlaştırmamız gerekiyordu. Bunun için lazerle birlikte yavaş yavaş oradaki eti buharlaştırarak ağrısız, sızısı bir şekilde tedavimizi gerçekleştirdik. Bunu pembe estetik olarak isimlendiriyoruz. Araştırıldığında da pembe estetik artık çok popüler. Her ne kadar dişlerin beyaz rengi, işte beyaz estetik ön planda olsa da aslında bunun altyapısında pembe estetik yatar. Yani yapacağımız protetik restorasyon olsun, kompozit dolgular, lamine gibi eklemeler olsun, her zaman öncesinde pembe estetiğe yönelik tedaviler yapmamız gerekir ki daha sağlıklı bir görüntü elde edebilelim. Şimdi hastamızda biz ön bölgede bazı restorasyonlar yaptık. Kompozit dolgu malzemesiyle eklemeler yaparak asimetrileri de düzenledik. Sağ üst bölgede köpek dişi daha önde, sivri olan diş daha önde hastamızda. Aslında bunun da yapabileceğimiz işlemlerle tedavisi mümkün. Ama doğal dişi korumak adına sağ üst bölgede zaten hastamızın bir boşluğu var. Köpek dişini o tarafa doğru iterek yavaş yavaş hem o boşluğun kapanmasını sağlayacağız hem de iki köpek dişi arasında simetriyi sağlayacağız. Bunu nasıl yapabiliriz? İstersek şeffaf plaklarla yapabiliriz, istersek estetik braketlerle yapabiliriz veya metal braketlerle yapabiliriz. Hepsi hastamız için uygun. Zaten yaşı da genç ve hani çok da estetik kaygısı olmadığı için bu tip bir tedaviyi gerçekleştirebiliriz. Ve böylece doğal dişi ağzında kalır ve herhangi bir restorasyon veya üzerine ekleme yapılmamış olur. Tabii bu bir süreçtir. Hemen elde edebileceğimiz bir sonuç değil. Diğer dişlerimizi düzenledik. Dediğim gibi köpek dişinin tedavisini, oradaki çapraşıklığın tedavisini sonraya bıraktık. Bu bölümde sevgili hastamızın önce pembe estetiğini oluşturduk. Beyazlatma yaparak üzerine yapılacak dolguların daha açık renkte olmasını sağladık. Ve daha sonra bonding tekniğiyle, yani kompozit doğal dolgu eklemeleri yapılarak güzel bir estetik oluşturmaya çalıştık. Umarım hastamız da memnun olmuştur. Güzel güzel gülecektir. Önümüzdeki hafta yeni vakalarımızla, yeni tedavi yöntemlerimizle birlikte olmak üzere. İyi günler diliyorum.